Türkiye'nin lider şirketlerinden Vimsa Grubun girişimlerinden biri olan Vimsa Boru Sanayi ve Ticaret A.Ş., %100 Türk sermayesi ile Şanlıurfa'da 17.000 metrekaresi kapalı, toplam 46.000 metrekarelik bir alanda spiral kaynaklı çelik boru ve boru bağlantı parçaları üretimine üstün hizmet anlayışı ve yüksek kaliteli ürün üretmek misyonuyla başlamıştır. Sahip olduğu gücü ile doğal büyümeye amaç edinen Vimsa Boru, hedefini tüm dünya olarak belirlemiştir. Vimsa Boru, Şanlıurfa'daki fabrikasında 3 komple boru üretim hattı ile yıllık 360.000 ton kapasiteyle üretim yapabilmektedir. Geniş ürün kapasitesine sahip Vimsa Boru, 219 mm'den 3540 mm çapa kadar ve 4 mm'den 26 mm et kalınlığına kadar üretim yapabilmektedir. Müşteri talebine göre boru içine epoksi, poliüretan, beton boru dışına da 3 kat polietilen, epoksi ve poliüretan, polipropilen kaplamalar uygulayabilmektedir. Vimsa Boru A.Ş. üretimini API, DIN, AWWA, BS, ASTM, UNI ve Türk standartlarına göre yapmayı amaç edinmiştir. Tüm makine ve ekipmanları ileri teknolojiyle donatılmış, teknik personeli ve üretim kadrosu profesyonellerden seçilmiş ekibiyle bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Kaliteli üretim ve hizmet anlayışıyla tüm Türkiye ve dünyada bilinen, tercih edilen ve seçilen bir firma haline gelmeyi kendine amaç edinmiştir. Vimsa Boru, müşteri beklentilerini karşılayan ürünler sunmaya büyük önem vermektedir. Vimsa Boru, müşterilerine en yüksek kaliteyi sağlamak için son teknoloji denetim ekipmanlarını kullanmayı taahhüt eder. Sürekli iyileştirme kavramı Vimsa Boru için önemlidir. Bu, şirket yönetimi, çalışanları ve dış tedarikçileri tarafından benimsenmiştir. Ürünlerini ve süreçlerini geliştirmeyi hedef edinmiştir. Her zaman müşterilerine daha iyi hizmet vermenin yollarını aramaktadır. Biz Vimsa Boru olarak üretimde kalite ve prensiplerimizden ödün vermeden zamanında teslim şartlarını her aşamada gerçekleştirerek müşteri memnuniyetini daima artırarak hizmet vermekteyiz.